It is.
Uy!
My.
Yani artık bu oyunu bırakacağım ama
They my.
Herkese merhaba arkadaşlar, her zaman gibi bir P U B G Mobile videomuza hoş geldiniz. Bugün Polat'la beraber efsane ötesi bir maç çıkarttık. Bu arada arkadaşlar video geçmeden önce bir like atıp bir de abone olursanız çok çok mutlu ederim. Ben daha çok o zaman uzatmayayım, hadi videomuza geçelim.
Çatıya uçuyorum. Çatı herhalde.
I need a weapon.
Ananı ya, araç var inşallah kaçmaz. Abi koru.
Oha lan ne öyle?
Arabanın yanında mı?
Kanka bindi ara.
Aa çatıda.
Yo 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 bilmiyorum bilmiyorum.
Oh.
Hala orada burada.
Ne? Çok iyi.
Adam var.
Ne yapacağız?
Burası çok sıkıntı, ben şey yapıyorum, ben geri dönüyorum.
Yer kötü ki burada. Kutucuk. Aa kanka çatıda var. Attın mı? Helal. Kanka paraşütlü adam indi şuraya.
Watch out!
Şuraya paraşütlü adam indi. Bak o diğer tarafa adam indi kanka paraşütle.
O farklı takım.
Üçlü eve paraşütlü adam indi.
O arkamıza bot geldi. O çok iyi loot, gel gel. Oo adamlar geldi, adamlar geldi.
Diyorum ya adam indi.
Yok botmuş bu. Ha, aynen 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 aldım başını. Aynen aynen aynen.
Öldü mü abi? Botu vuracaksın mı artık? Değil mi?
<clears throat> Haydi.
yedi altmış iki alayım bari. Peki.
Allah school.
Bekle bir.
Abi elimde M yirmi dört kalmış. Ben de diyorum anasını satayım niye sıkmıyor bu M yedi yüz? Açılayım mı sağdan?
Açık. Ay!
Görmeyi kullanmıyoruz ki anasını satayım.
A few moments later.
Ne bileyim oğlum yani. Bana mı soruyorsun?
Şurada.
Watch out!
Ha gördüm. Hey ses var gelsene. Var şu an bir seviye adam bize var ya. Adam bir tane mermi ateş edememiş ya.
Var ya. Nereye gideyim?
Ben bas işte öyle kafana göre.
Bekle bir haritaya bak.
Peki yok mu arabada giderken A V M atıp e, ekmek çıkartmam kendime? Var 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 lan.
Yok.
Lan ne yok o? Var bas izle.
Yok oğlum.
Sen abinden öğrenememişsin o zaman bazı taktikleri izle.
Okey.
Sensin o. Sensin o kardeşim.
Es. Kastı kastı kastı. Adam çıksın adam çıksın hadi.
Aa, vur oğlum.
Bas izle.
Yok oğlum.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Yo sen yo koş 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 koş.
Ananı avradını.
Koş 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 koş. Bas bas bas.
Ne koş oğlum, adam burada mı?
Zıplıyorlar lan çocuklar. Dur dur bekle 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 bitirme bitirme zıplıyorlar.
Kim attı lan? Helal olsun ona.
Ben ben helal olsun ona diyor.
Sen attın değil mi?
Selamünaleyküm.
Helal olsun ona diyor.
Kanka sana sana helal olsun. Sana yemin ediyorum helal olsun. Adam sana öyle bir çaktı ki ne iş yaptı oğlum.
<laughs>
Adam sana bildiğin sapladı. <laughs> Yardı seni yardı. Dur dur yardı seni.
Var mı arkadaşın var mı? Arkadaşın gelsin.
Hepsi şu tepeden geliyor. E, e, yüz kırk yönündeki tepeden geliyor.
Gelsin gelsin.
Yarıldı
Bak
Bizi vuracaklar, biz
çocuk yarıldı.
sizi
A V M'yi yok yok
vuralım.
salıyoruz gidiyoruz biz. Yok yok.
ateş etmezler. Ateş etmez.
Tamam.
Hadi görüşürüz, ellerinize sağlık.
Lan ben de motorla takla atıyordum lan.
Şey Yusuf sana adam öyle bir çaktı gidiyor, ne oldu ben anlamadım ya.
Tamam bak şimdi bak.
Kastı çok kastı Polat lan alo.
Ananı avradını kasmana bak.
Önünde önünde adam.
Oğlum çöküyor lan.
Polat bas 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 ya yürü git lan yürü.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yürü, git buradan git buradan. Tut tut tut.
Çok vurdum ona.
Gel gel gel. Gel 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 gel.
Şu görmeyi kullanmıyoruz bak. Vallahi kanka kullan şunu artık.
Oo cesaret var.
Eko ne gel.
Gel gel gel. Bak sadece o çocuklar için ölmek istemiyorum bak. Okey, bir yedi benden. Bak rushlıyorlar.
Nasıl ölmedi lan?
Şey sanıyorlar bize herhalde hani böyle.
Bot.
Aynen aynen. <laughs> Gösteri vereceğim ben sana botu şimdi.
Aa,
Bekle bekle. Al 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 bot. Aa, pusucuyum. Yürü, izle izle izle.
yer görme atsana Berk var.
Bekle bekle, hangisini vurayım? Uy!
Kanka soldaki çatı var, haberin olsun.
Of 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 of.
Soldaki çatı var.
Yer görme var. At.
Solda var, sol şimdi. Kanka ne yapacağız oğlum bunlarla?
Kal kal sus bekle.
Marked a location.
Polat dikkat et.
Polat Polat orada adam var, orada adam var, dikkat et.
Adam
Soldaki sis ne?
Fake'siz.
Watch out!
Bura kanka. Kanka şu görünmen yok mu Allah aşkına, saniyesi var lan.
Roma.
Ben artık bu oyunu bırakacağım. Allah beğenmezsin yani, bu oyunu bırakacağım ben.
Really, nigga?
Nereye baydı söyle.
Roma'ya geçecekler.
Zıplıyorsun kanka la.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ekmek çıktı. <laughs> Allah'ım inşallah meme çıkar çünkü mermim bitiyor.
Nereye?
Şimdi bundan sonra like yoksa video yok birader. <laughs>
Marked a location.
Yo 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 bekle Polat Polat, yo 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 gitme kanka, gel gel.
Bana göre aa koşuyor.
Yo yo sıkıntı, ona sıkma. Okey, bir gitti. Bu da gitti.
Oğlum aynı anda vurduk ha. Yemin ederim aynı anda.
O, o da gitti. Ç- Çocukları vurdular lan.
Önümdeki, önümdekini vurdun mu?
Lan çocukları vurdular oğlum. Evet vurdum.
Hani vurdun?
Güzel. Oy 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 oy. Oy yapıyor bak şimdi.
Aşağıda adam var değil mi hala?
Yok artık. Buradaki adamlar da bitti ama orada adam varsa bilemem.
Şurada adam olması lazım lan bence.
Watch out!
Aynen.
Adam sıktı. Kanka vurdum, body'si var.
Kanka o çocukta da o setten var oğlum. Bu ne daha belediye mi dağıtıyor lan?
<laughs> Galiba. Ha, vuramadım.
Nerede?
Aa ya, yat lan aşağı. Yat lan. Yallah Arabik. Noob.
Aa baygın vardı gözümün önünde.
Okey, bir yedi.
Vurayım mı lan?
Bir tane daha yedi.
H S. Ya boş beleş H S yiyorsun ölmüyorum. Vallahi. Kanka çabuk söyle. Alan ölecek.
Vur vur tamam.
Nasıl ölmüyorsun ya?
Güzel.
Ya kanka vurdum M iki yüzde de. Duvar şeyin arkasına kaçtı.
Oo, çok iyi çok iyi çok iyi.
Alana öldü.
Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Efsane ötesi bir maçtı. Ben ve Polat çok eğlendik. Zaten hani videoyu hani belki dedik çok iyi vuruşlar falan çıkartırız. Polat'la da birkaç tane muhabbet geçti. Videonun sonuna kadar izleyenler varsa zaten şey yapmıştır, anlamıştır olayı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada bir like atıp bir de bulunursanız çok çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar.
Stop shining like I'm Mega Man. I smoke Mega Man. Don't come at the send you back to where you came from. Niggas with the chain, uh, y'all so Bruce Wayne, uh. If he act mysterious, he get hit with my ray. Shining like I'm Mega Man. I smoke Mega Man. Don't come at the send you back to where you came from. Niggas with the chain.